Dijital Mahremiyet bilinci. Mahremiyet, Türk Dil Kurumu'nun resmi web sitesinde mahremiyetin sözlük anlamı gizlilik olarak belirtilmektedir. Bilişim teknoloji araçlarında yaşanan hızlı gelişmeler ve internetin yaygınlaşmasıyla bireyler dijital hayata entegre olmaktadır. Özellikle dijital teknolojinin sağladığı özgür, esnek ve anonim hayatta bireylerin gözden kaçırmaması ve dikkat etmesi gereken birçok unsur bulunmaktadır. Bu hayatta dikkat etmesi gereken en önemli ilkelerden bir tanesi de dijital mahremiyettir. Nasıl ki gerçek hayatımızda gizli kalması gereken, kendimize ait özel alanlarımız var ise dijital hayatımızda da özellerimiz olmak zorundadır. Bireylerin sahip olduğu dijital vatandaş kimliğinde herkesin bilmesi gereken bilgiler olduğu gibi saklanması gerekenler de mevcuttur. Hem bilgi ve iletişim teknoloji araçları hem de kullanıcılar bu bilgilere izinsiz erişimi engelleyecek özelliklere ve uygulamalara sahip olmalıdır. Bu açıdan bakıldığında gerçek hayatta mahremiyet kişinin tek yönlü olarak belirlediği alanlar iken dijital mahremiyet ise gerek teknolojiden gerekse onu üreten ve tüketenden ortaya çıkan çok yönlü bir durumdur. Örneğin bir kişi duygu ve düşüncelerini el yazısına dökerek saklayabilir ya da sınırlı kişilerle paylaşabilir. Gerektiğinde yazdığı bu kağıdı yakarak veya geri toplayarak ondan nispeten kurtulabilir. Fakat bu bilgiyi dijital veriye dönüştürdüğünde ve dijital ortamda sakladığında silse bile tekrar kurtarılabilecek ve hızlı yayılmasından ve çoğalmasından dolayı geri toplanamayacak bir yapıya sokmuş olur. Elektronik ortamda bıraktığımız her bilgimiz dijital mahremiyet kapsamındadır. Gerek bilerek, gerek bilmeyerek bıraktığımız her verinin çalınma, değiştirilme ya da paylaşılma ihtimali söz konusu olduğu için istenilmeyen durumların yaşanma olasılığı yüksektir. Dijital mahremiyet günümüzde çocuklara öğretilmesi gereken hayati dijital beceriler arasında yer almaktadır.
Gözetim aracı olarak sosyal medyada mahremiyet. Sosyal medya fenomenlerinin gözetim, doyum ve tatmin hissi ile doğduğu düşünülmektedir. Canlı yayın uygulamaları bireylerin gözetleme ve gözetlenme ile beraber mahremiyetini gizlemekten kaçmayarak paylaşıma açmalarında önemli rol oynamaktadır. Kuşakların mahremiyet algısına baktığımızda, kuşakların internetle tanışma yaşları ve kullanma amaçları da dijital mahremiyet algılarının nasıl değiştiği noktasında bilgilendirici olmaktadır. Örneğin Z kuşağı bin dokuz yüz doksan beş ve sonrasında doğanlar sosyal medya platformlarında kendi istekleri doğrultusunda bilinçli ya da bilinçsiz olarak bilgi paylaşımı yapmaktadırlar. Bu paylaşımlar gizlilik ihlalleri doğrultusunda olduğu halde bu durumu normal karşılamaktadırlar. Sosyal ağ sitelerindeki paylaşımlar kullanıcıların kişisel mahremiyetini tehdit edebilmekte ve telafisi zor sonuçlara neden olabilmektedir. Kişilerin bu ortamda adeta benliklerini sunma yarışına girerek görme, gösterme ve gözetlenmeye dayalı yeni bir iletişim şekli edinmeleri ve bunun sonucunda mahremiyet algılarının dönüşüme uğradığı görülmektedir. Çocukların dijital risklerden korunması konusunda aileler tarafından dikkat edilmesi gereken hususlar şöyle sıralanabilir. En az üç yaşına kadar çocuklar ekrana maruz bırakılmamalı. Çocukları internetin risklerinden korumak ve internetin doğru ve bilinçli kullanımı konusunda onlara yol göstermek öncelikli olarak ailelerin sorumluluğunda. Aileler internetin doğru ve güvenli kullanımı konusunda bilinçlenmeli ve çocuklarına rol model olmalı. Dijital ortamlar riskli diyerek çocukların internetten ve teknolojiden uzak bir hayat sürmelerine neden olunmamalıdır. Çocuklara teknoloji kullanımını yasaklanmamalı, teknolojinin bilinçli ve güvenli kullanımı konusunda rehberlik edilmeli. Çocukların İnternet ortamında özel ve kişisel bilgilerini asla paylaşmaması gerektiği nedenleriyle öğretilmeli. Çocuklara dijital mahremiyet bilinci erken yaşta aşılanmalı. Çocukların mahremiyetini korumak ebeveynlerin temel görevleri arasında yer alıyor. Bu nedenle aileler çevrimiçi ortamlarda çocuklarının fotoğraf, video ve diğer bilgilerini paylaşırken dikkatli olmalı. Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu tarafından sunulan Güvenli İnternet Hizmeti kapsamında internetteki zararlı içerikleri filtrelemeye yönelik ücretsiz olarak sunulan çocuk profili, aile profili hizmetlerinin kullanılması çocukların internetteki muhtemel zararlı içeriklere karşı korunmasında yardımcı olacaktır. Teknoloji etkili ve bilinçli olarak kullanıldığı zaman faydalı bir araçtır. Sosyal medyayı yoğun bir şekilde kullanan gençlerin kendileri için telafisi zor olan sonuçlar doğurabilecek olan mahremiyet konusunda farkındalıklarını arttıracak bilgilendirmelerin sağlanması son derece önemlidir.